Merhaba arkadaşlar. Ee, Survivor'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümden bu yana hiçbir şey ellemedim. Ee, ilk bir ev, ilk bölümde bir ev yapmıştık. Hatırlıyorsunuz ve yatak yapmıştık. Sabah da biraz sisli gibi. Kaktüs. Kaktüs alalım. Aka. Aşağıda. Aşağı vurduğunuzda dayanamadığı için hepsi bir an düşüyor. Şunu da koyalım. Biraz ağaç keselim. Maden bulamadım şu an. Hatırladığınız gibi maden bulamadım. Bulmak istiyorum ama. Aa, ilk başta yaptığımızda vardı ama uzaklaştık. Belki bulurum tekrar. Gördüğünüz gibi tohum geldi. Ağacın tohumu. Bunlar da ölmüş ağaçlar. Ve derken bir maden buldum. Kısa bir madenmiş. Madende hiç kömür yok. Alalım demirleri. Aslında bunlar demir değil. Kırık taş denebilir. Herkes kırık taş diyor. Ben de kırık taş diyeyim. Hı. Kum da var. Aslında benim burada olmam avantaj gibi geldi bana. Kum cam yaparım. Madende kömür yok ama. Bakalım madende kömür var mı? Kömür lazım zaten. Madende kömür yok. Bunları kes.
Gücü bitmek üzere. Baltamın. Bu arada inek buldum. Belki deri çıkar. Şu an aç değilim. Açlık barı aşağıda gördüm. Ve suya düştü. Ana dibe düştü et. Aldım. Bak ahta, bakın ahtapot. Orada ahtapot var. Bir şey yapmıyor aslında ahtapot. Saldırmıyor da. Hiçbir şey yapmıyor. Normal suda geziyor. Bu arada ben evimi mi kaybettim? Bu ara yatak yaptığınızda öldüğünüzde direkt yatağın oralarda duruyorsunuz. Evinizin oralarda, yatağınızın oralarda. Evimi buldum. Koskoca ağaç da buldum da ne kadar. Kırıldı gördüğünüz gibi. Kırıldı. Elimle kazayım. Ve kaldı. Evimize gidelim. Aa, burada da var bir tane. Evimiz. Işık yok gördüğünüz gibi. Fırın yapalım. Fırın. Koyalım fırına. Camımızı değil. Bir yerde duymuştum bunu böyle koyduğunda kömür oluyor ama odun kömürü oluyor. Bu arada sandık yapalım. San-, sandık böyle. Şöyle fırını yaptığımız gibi sandık da öyle. Chest. İngilizce chest deniyor. Böyle içine bir şeyler koyuyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi kömür ve benzeyen bir şey. Böyle koyarsak sanırım bir evet, oldu torkumuz. Tork meşale. Evimizin aydınlanmasını sağlıyor. Zombiler yok. Bu ara hiç zombi yok diyorsanız bilmiyorum, ben de şansıma geldi sanırım. Bu map. Map.
Sandık bitti. Kömürümüzü böyle koyalım. Bir tane cam yapacağız şimdi. İki tane belki iyi dayanır. Deneyelim. İşte camımız. Ben biraz daha ağaç bulmaya gideceğim. Demirden balta yapalım. Şöyle. Demir balta daha dayanıklı. İşte oyunun seslerini kısamıyorum. Bilmiyorum nasıl kısıldığını. Demir balta da daha hızlı kazı-, kazılıyor. Ağacı kızdığımızda zaten kazdığımızda yaprakları otomatik düşüyor. Yani böyle bir hemen tak diye yok oluyor. Onu otomatik bir otuz altı tane oldu. F bire basarak şöyle yapıyorsunuz. Ekran gidiyor. Böyle aşağıdaki yer gidiyor. F ikiye basarak, e, böyle fotoğraf çekiyorsunuz. F üçe basarak böyle bir şey geliyor. Bilmiyorum ben ne olduğunu. F beş böyle yapıyor ama benimki nedense olmuyor. Bakalım camlarımız olmuş mu? Olmuş camlarımız. İki tane. Koyalım şuralara falan. Şuraya, buralara koyalım, dizelim. Ve daha çok toplayalım. Kum. Bu ara kum toplayacaksak kaşık yapmalıyız. Daha kolay. Kaşık. Hı. Ha, kaşık dedim, kusura bakmayın. Kürek işte. Bir an ismini unuttum. Bende de sessizlik alışkanlığı oldu. Küreğimizi alalım, kazalım. Kazalım. Cam yaparız.
Ölü bitkiden bir şey geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyor. kırk beş olsun. Tamam. Evimize gidelim. Sanırım akşam oldu, olmamış. Şimdi böyle koyalım. on, yirmi koyalım. yirmi. Bunu da chest'imize koyalım bunları. Konumuza. Küreğimizin de canı bitiyor. Akşam olmuş. Uyan. Ve böyle bu bölümümüz sona erdi. Bir dahaki bölümde hoşçakalın.